Florya Veteriner Kliniği'nden hepinize merhaba. Ben Kubilay Albayrak. Bugün sizlerle bazı köpek ırklarında görebildiğimiz horlama ve nefessiz kalma durumundan bahsedeceğiz. Özellikle brakiosefalik dediğimiz burnu normal köpekten daha kısa olan veya burnu ve ağzı daha içeriye basık olan köpek türlerinde gördüğümüz bir problem bu. Bu türlerde yumuşak damak dediğimiz, insanlarda da geniz eti diye adlandırılan parça soluk borusunun girişine geldiği için ve nefes girişini kısmi de olsa blokladığı için bu hayvanlarda nefessiz kalma, uzun süre egzersizde hızlı bir şekilde yorulma, horlama gibi belirtiler görebiliyoruz. Peki bunlar bir ırk hastalığı ama bunların bir çözümü var mı? Tabii ki de var. Aynı insanlardaki geniz eti alması gibi köpeklerde de bu yumuşak damağa müdahale edip yumuşak damağın boyutunu küçültüp tüylü dostlarımızın daha rahat nefes almasını, horlamadan rahat bir şekilde uyumasını ve genel enerjisinin yüksek olmasını sağlayabiliyoruz. Bunu bir operasyonla yapıyoruz. Kısa süren ve kısmi de olsa risksiz bir operasyon bu. Operasyon sonrasında hayvanın soluk borusuna gelen yumuşak damak veya geniz eti parçası uzaklaştırıldığı için solunum yolları açılıyor, horlama ortadan kalkıyor ve hayvan hayatına çok daha rahat bir şekilde devam ediyor. Tek başına bu yumuşak damak operasyonu yeterli mi? Bazı durumlarda evet, bazı durumlarda hayır. Veteriner hekiminizin tüylü dostumuzun burnunu da muayene etmesi gerekiyor. Eğer burun delikleri olması gerektiğinden küçükse veya darsa yumuşak damak operasyonu ile birlikte burun genişletme operasyonu, yani bir nevi bir estetik operasyonla tüylü dostumuzun hayat kalitesini kat ve kat arttırabiliriz. Peki tüylü dostumuz bu operasyonu geçirdi. Bundan sonra ne yapmanız gerekiyor? Operasyondan hemen sonraki birkaç gün tüylü dostumuzun yemek yemesini, su içmesini çok fazla istemiyoruz. Çünkü yumuşak damak dokuları hasarlı olacağı için, operasyon geçirmiş olacağı için ve bölgede dikişler olacağı için bu bölgenin çok fazla irite olmasını istemiyoruz. Dolayısıyla 1 veya 1,5 gün kadar tüylü dostumuz sadece serumla beslenecek. Ama bundan sonraki zamanda da hayatına çok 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 daha rahat bir şekilde ve daha mutlu bir şekilde devam edecektir. Bu brakiosefalik dediğimiz türler, yani kısa burunlu türler, en popülerleri Pug, French Bulldog, İngiliz Bulldog gibi daha çok burnu kırışık, burnu kısa ve zor nefes alan türler oluyorlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.